Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyorum. Hemen başlıklarımızı sıralıyoruz. Maymun çiçeği virüsü, iklim değişikliği arasındaki korelasyon. Hem bununla alakalı bir açıklama var, hem de bununla alakalı bir silsile var, bir bağlantılı silsile var. Bundan bahsedeceğiz size. Yani dünyadan haberle başlayacağız. İkinci başlığımız Eylül'ün ortası itibariyle. Hani ikinci yarısına geçtiğimizde sıcaklıklarda dalgalanma başlıyor dedik ya, hemen ortası geliyor sıcaklığın dalgalanışı. O da ortası dediğimizde 1-2 gün var. Pazar, pazartesiden bahsediyoruz. Buna biraz değineceğiz. Sıkı sağanaklar var. Marmara ve Orta Karadeniz'e uyarılarımız olacak. Dikkat diye. Sonra da gelecek 10 günü efendim ekranlarınıza sunacağız. Önümüzde ne zaman yağış bekleniyor? Miktar ne durumda? Su baskını yapar mı? Dolu yapar mı? Göz atacağız. Hadi başlayalım. Maymun çiçeği virüsü, virüslerden bahsediyoruz. İklim değişikliği bağlantılarından. Evet, komplo teorileri üretebiliriz ya da bunların gerçek olduğunu düşünüp üzerine gidebiliriz. Ama böyle bir gerçek, iklim değişikliği denen bir gerçek var ve bunun diğer canlıların, yani sürüngenlerin, kanatlıların, memelilerin, dört ayaklıların, bütün canlılar üzerinde etkisi ve virüs geçişleri noktasında tespit edilmiş, belirlenmiş onlarca çalışma değil, sonuç var ortada. Dolayısıyla bu kısım yadsınamayacak bir gerçek olarak karşımıza duruyor ve Avrupa İlaç Ajansı'na bağlı bir aşı uzmanı, Fransız klinik immünoloji profesörü Jean Daniel'den geliyor haber. Bakın diyor ki aşı ve strateji geliştirebiliriz ancak çevreyi değiştirmezsek bunların hepsi muhakkak tekrarlanacak. Şimdi çevre dediğimiz hadise iklim değişikliğine bağlı olarak buzullarımız eriyor. Ona bağlı olarak diğer sonuçlar, göllerimiz kuruyor, su problemleri meydana geliyor, kuraklık ortaya çıkıyor, aşırı yağışlar, afetler falan ve ormanlar. Ormanlar çok önemli. Biz ne olarak aklımızda kalmış? İşte ormanlar yağmur çeker, oksijen üretir. Bizim için çok önemli. Evet, bizim için zaten çok önemli. Olmazsa olmaz ama ormanlarımız birincisi, hani burada yeri gelmişken anlatalım. Ormanlarımız yağmur çekmiyor. Yağmurun yağdığı yerde orman oluşuyor. O nedenle burada ağacı kesip başka bir yerde ağaç dikmek bizim için bir şey değil, çözüm değil. Yani o doğal bir ekosistem içerisinde meydana geliyor. Tamam, bunu bir kenara bıraktık. İkincisi oksijen. Oksijen birinci kaynağımız denizler. Denizlerimizi canlı tutmamız lazım. Okyanuslar, denizler. İkinci kaynağımız ormanlar. Ama ormanların çok önemli görevleri var.
Bunlardan bir tanesi de paravan oluşturması, yaşam alanları oluşturması. Sürüngenlere, kanatlılara, dört ayaklılara, vahşi yaşama hepsini ayrı ayrı alan oluşturuyor. Biz yaktığımızda, kestiğimizde, Avustralya'yı yaktığımızda, Güney Amerika'yı yaktığımızda, bizim ülkemizde yangınları meydana getirdiğimizde, Yunanistan'da getirdiğimizde niye miz diyoruz? Hepimizin çünkü. Yani Güney Amerika'daki ormanlar benim soluduğum oksijen üzerinde, benim soluduğum hava üzerinde etkisi var. Bütün insanlığın ortak mirası buralar. Dolayısıyla hepimizin bu ormanlar, buralarda problem meydana geldiğinde hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Biz ne yapıyoruz? Ormanları daralttığımızda bir sebeple yanıyor, kesiliyor, başka sebepler ortaya çıkıyor ve burada biz oradaki canlıları daha beraber, daha yakın yaşamaya zorluyoruz. Normalde orman paravan oluşturmuş. Diyor ki sen şurada yaşayacaksın, burada üreyeceksin, burada yiyeceksin, içeceksin. Şununla temas edebilirsin, şu canlılarla. Öbürüne diyor ki sen şunlarla şunlarla, sen şunlarla şunlarla. Yani bir paravan oluşturuyor. Biz yok ettiğimizde o canlılar bizim yaşam alanımıza gelmiyorlar. Daha dar bir alana çekilmeye başlıyorlar ve temasları artıyor. Hem yedikleri değiştiği için hastalıkları artıyor, hem de temas ettikleri için birbirlerine daha fazla virüs üretebiliyorlar ve biz de durmuyoruz ki yerimizde. Onları alıyoruz, kesiyoruz, satıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Sürekli bir şey yapıyoruz hayvanlar üzerinde. Dolayısıyla bu durumda virüsler, hastalıklar artıyor. Bu bir tanesi. Buzullarımızı erittiğimizde başka bir şey ortaya çıkıyor. Seller meydana geldiğinde altyapı problemlerinden dolayı işte geçtiğimiz günlerde kolerayı konuşuyorduk. Koleranın sayısı, ölümlerin, vakaların sayısı maalesef iki katına çıkmaya başladı. Bir yıl içerisinde. Bir yıl içerisinde. Dolayısıyla doğamıza, çevremize iyi bakmamız lazım. Bunun da temeli sürdürülebilir yaşantıdan geçiyor. Bununla alakalı yine ben şöyle konferanslarımdaki konuları şöyle bir araya getirip toplayıp bir ara sizinle konuşalım. Şimdi göz atalım. NOAA ne diyor? NOAA diyor ki ortalamanın üzerine bitireceksin. Artık zaten 1-2 gün içerisinde Ekim ayının çıktılarını vermeye başlayacak. Yağış bakımından da ortalama üzerinde gideceğiz. Özellikle Orta Batı Karadeniz'e sel riskli, Marmara, Ege'de ortalamanın üzerinde yağışla geçeceğiz görüntüsü var. Şimdi istiyorsanız hızlı bir şekilde simülasyonlarımıza geçelim. Oradan da diyagramlarımıza geçeceğiz. Biraz uyarılarımız olacak. Hadi başlayalım tekrar. Basınç simülasyonu geliyor. Atlantik üzerindeki yüksek basınç artık ana kıtaya giriş yapıyor. Bahsettik, yağışları bize doğru sürüklüyor ama tam bize doğru gelemiyor. Bir kısmı geliyor gidiyor. Daha çok kuzeyden devam edecek. Bakın gördüğünüz gibi bize bir sistem girişini göremedik. Basra Körfezi'nin sıcağını taşıyan sistem halen orada hareketli. Dolayısıyla bizi ısıtmaya, sıcak yollamaya, Güneydoğu'yu 36-37 derecelerde tutmaya, Akdeniz'in doğusunu aynı şekilde tutmaya devam ediyor. Şimdi Dönelim bakalım o yağışlar ne durumda? Yağışın tablosu geliyor ekranlarınıza. Buyurun efendim. Orta Avrupa'da, Alpler çevresinde, Adriyatik kıyılarında sıkı kuvvetli sağanaklar var. 2-3 gün içerisinde 150-160 kilogram yağış alacak yerler mevcut ama bize çok küçük bir parçası ama sıkı sağanaklar yapacak gelecek ama kadrajımız içerisinde değil. Pazar günü gelecek. Bu cumartesi akşam bitiyor önümüzdeki 3 günlük simülasyonumuz. Gördüğünüz gibi yarın öbür gün yurt genelinde ciddi yağışlar yok geniş bir alanda. Bir de sıcaklık hareketini şöyle bir genel olarak görelim. Durumu nasıl karşınızda? Buyurun efendim. İlk sistem geldi İngiltere üzerinde. Onun yansıması Alpler çevresinde havayı soğuttu. Avrupa genel olarak bir soğuyor. Tabi bir yerden basıyor, öbür taraftan çıkıyor. Bizde de sıcaklıklar artıyor. Basra Körfezi'nin sıcağı etkisiyle buyurun. Gördüğünüz gibi çok ciddi bir sıcaklık dalgalanışı önümüzdeki 3 günlük dönemde yok. Hemen bir gün sonrasında hissedilir bir azalış. Çok ciddi böyle 8-10 derecelik azalış değil ama belirgin hissedilir azalış, sıkı sağanaklar yapacak. Şimdi istiyorsanız hızlı bir şöyle bir yağış turuna çıkalım. Bakalım yağışlarımız nerelerde, ne seviyede etkin durumda. Şimdi ayın 15'i akşamına bakmanızı isteyeceğim. Marmara'da olsun gözünüz. Ardından Karadeniz'in ortasına, ardından Doğu Karadeniz'e. Bakın şimdi ayın 14'ü, 15'i görüyor musunuz? İstanbul geliyor, kızardı. Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz. Bakın sıkı sağanaklar var. Önümüzdeki bu gelen pazar günü itibariyle ardından yurdun büyük kısmından yağışlar ayrılıyor. Evet, gelecek haftanın sonlarına kadar gitmiş bulunduk. İstiyorsanız hızlı bir şekilde şu merkezlere de bir göz atalım. İstanbul mesela Kadıköy'deyiz. Görüyor musunuz? Bir gün içerisinde yağışın miktarı 26-27 kilogram diyor. Bir gün içerisinde yani 30 kilograma dayanmış bir yağıştan bahsediyoruz. Bu bir tane ilçede. Gidelim mesela Güngören'e 26 kilogram diyor. Gidelim Beykoz'a 32 kilogram diyor. Gidelim Başakşehir'e 28 kilogram diyor. Bakın ciddi yağışlar bunlar. Pazar akşamına şimdiden dikkat diyoruz. Bu sistem biraz daha kuvvetlenir, zayıflar, içerisinde dolu üretir, üretmez ne durumda olduğunu şu anda dolu kadrajımız içerisinde değil, bir gün sonra girecek. Yarınki bültenimizi kaçırmayın. İçerisinde dolu ihtiva edebilecek mi? Bunu konuşacağız. Başkent için önümüzdeki 10 günlük dönemde bir ayın 17'sinde yani gelecek hafta salı için bir yağış ihtimali var. İzmir'de yağış görünmüyor. Ondan sonra Bodrum çevrelerinde yağış görünmüyor. Ondan sonra Antalya'da görünmüyor. Adana'da önümüzdeki pazartesi için bir yağış ihtimali var. Konya'da yine pazartesi akşamı için bir yağış ihtimali var. Ondan sonra Diyarbakır'da yağış beklemiyoruz. Elazığ'da Yağış pazartesi için çok kısa süreli görünüyor. Karadeniz'in doğusuna geldik. Şimdi burada ara ara şu özellikle ayın 16'sı ile 20'si arasına dikkat. Bu arada böyle Karadeniz'den ataklar gelebilir. Buraya dikkat diyoruz. Yarın öğle saatlerine kadar da devam edecek yağışları var. Yine Orta Karadeniz'de Sinop çevrelerinde bu pazar günü beklediğimiz sağanaklar var. Yine Samsun dolaylarında beklediğimiz sağanaklar var. Hızlı bir sıcaklığa göz atalım ve vedalaşalım efendim. İstanbul'da şöyle bir sıcaklığın buradaki pazar gece ve pazartesi için o görünen yağışın, pazartesi sabahına kadar görülen yağışın kırılımını, sıcaklığın inişini görüyorsunuz. Sonra bir tırmanış var. Sonra ayın 25'inden sonra bir daha azalış olacak. Başkent geliyor efendim. Aynı dönemdeki sıcaklığın azalışını aynı yağışı yapmasa da görüyoruz. İzmir'de de aynı dönemde sıcaklığın azalışı var. Efendim buyurun. Konya'da aynı dönemde sıcaklığın azalışı var. Adana çevrelerinde aynı dönemde görüyor musunuz? Yani aynı dönemde belirgin bir sıcaklık azalışı var. Güneydoğu'da da var ama tabii indiği yer halen 31-32 dereceler. Yine Karadeniz'de belirgin sıcaklığın azalışı olacak. Yine Samsun çevrelerinde belirgin azalış olacak. Bu sistemle beraber dolu, hortum, fırtına durumunu yarınki buluşmamızda daha detaylı masaya yatırıyor olacağız. Efendim böyle kendinize çok dikkat edin. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Kanalımıza lütfen abone olun.